Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu aralar birçok olumsuzluk yaşayan Bitcoin'in yön hareketleri nasıl gelişiyor, onlarla ilgili bir analiz inceleyeceğiz. Daha sonrasında ise alıma uygun seviyede olan ve fiyat olarak çok uygun seviyelerde olan şu anda kaliteli projelerin bir incelemesini yapacağız öncelikli olarak. Videomuzun asıl konusu altcoin'lerimizin incelemesi olacak. Bitcoin'in bu aralar yaşadığı birçok olumsuz faktör oldu. Bu Covid-19 olayı, Bitcoin'in yaşadığı halving satışları, halving'den dolayı fiyatın bir türlü istikrarı yakalayamaması gibi Bitcoin'i birçok bağlayan ve engelleyen, yükselmesini engelleyen gelişmeler yaşandı. Bitcoin'in şu anda baktığımız zaman da en büyük yaşadığı geçenki olumsuz olayda 2009 yılından beri aktif olmayan bir cüzdanından Bitcoin transferinin gerçekleşmesi piyasaya olumsuz olarak yansıdı. Tüm bunlar Bitcoin'in olumluya çevirebileceği bir yön hareketini olumsuza aşağı doğru bir baskılama gerçekleştirdi. Dediğim gibi Covid-19 olayı yavaş yavaş çözülmeye başlandı şu anda. Halving satışları artık bitme aşamasında. Hatta bitti sayılır. Fiyatı çok baskıladı bu da. Ve şu 2009 yılındaki cüzdandaki transfer olayından sonrasında ikinci bir transferin yapılmamış olması bizim için çok büyük bir avantaj oldu. Bitcoin'in hareketine baktığımız zamansa şu anda en son çizdiğimiz destek ve direnç noktalarımızı inceliyoruz. Bitcoin bu hafta yukarı yönlü harekete başladı biraz. Fakat hala beklediğimiz yani 9080 dolar, bir önceki videomuzda 9080 dolar direnç noktamızdı. 8366 destek noktamızdı. Şu kısımlardaydı Bitcoin. Fakat bugün baktığımız zaman 9080 doları bir sert mum hareketiyle kırdı. Hatta şuradan saatlik grafiğimizi alalım. 9080 doları gördüğünüz gibi kırdı. Sonra 9080 doları şu anda destek olarak kullanıyor. Ve direnç noktamız 9871 dolar seviyesi. Öncelikli olarak bu direnci bir kırmamız lazım. Zaten bu direnci kırdıktan sonra artık 10.000 dolar da solu alacağız. 10.000 doların üstüne çıkmamız da bizim için yükseliş trendine girdiğimizi gösteren çok güzel bir işaret olacak. Dediğim gibi Bitcoin'in bundan sonra bir olumsuz tablo yaşamasını istemiyorum ben de. Yani 3 tane olumsuz faktör aşırı olumsuz Bitcoin için. Üst üste denk gelmesiyle Bitcoin yönünü bir türlü bulamadı. Aşağıya iniyor, yukarı çıkıyor fakat öyle sert keskin hareketler yapamadı. Şu 9080 dolar direncini kırmamızla Şu anda gördüğünüz gibi daha öncesinde de söylemiştim. Şu 9080 doları ben orta nokta olarak baz alıyorum kendim. Şu aşağı noktaları kırmızıyla işaretlemiştim. Daha önceki videomuzda da göstermiştim sizlere. 8366 dolar seviyeleri şu arada olduğumuz takdirde 8366 destek ve 9080 direncin arasında olduğumuz takdirde hep düşüş yönlü bir eğilim olacağını söylemiştim. 9080 dolarla 9871 dolar arasında ise ibremizin yönü yukarı yönlü şu anda. Trende de baktığımız zaman zaten yükseliş trendindeyiz şu anda. Bitcoin'in genel yön analizi bu şekildeydi. Ve alıma uygun seviyelerde olan, yani fiyat olarak olmasa da fiyatlanmalarını bazı coinler yaptı şu anda. Fakat dolar bazında baktığımız zaman hem fiyatı düşük, hem adeti düşük, hem de projesi sağlam olan coinleri incelememiz gerekiyor. Şuradan dolar bazlı olarak bakalım. İlk coin'imiz VeChain Coin, VETcoin. Daha önce de sizlere birçok defa bahsetmiştim. Bütün videolarımızda neredeyse geçen bir coin'di. Bugün %11.39'luk bir artış gerçekleştirdi. Adeti de gördüğünüz gibi 86 milyar adet. Sırası 33. sırada şu anda ilk yüzün içerisinde ve sirkülasyondaki adeti 55 milyar adet. Ve birçok büyük borsada yer alıyorlar. Fiyat olarak şu anda gördüğümüz gibi şöyle önü bol sıfırlı olan coinlerde alım yapılabilecek projesi sağlam coinlerden bir tanesi. Bu anlattıklarım kesinlikle tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Önceki fiyat hareketleriyle yeni fiyat hareketlerini karşılaştırıyorum sadece. Önceki fiyatlarında yüksek olan, yeni fiyatında düşmüş olan coinleri inceliyorum. Adet olarak düşük olan ve sıralaması güzel olan coinleri inceleyeceğiz sadece. Alıp almamak da tamamen herkesin kendi özgür iradesidir. Edeceğiniz zararlar da kendinizi bağlayıcıdır, biliyorsunuz bunları. Ve ikinci coin'imize baktığımız zaman projesi sağlam olan bir coin yine Hedera Hashgraph coin. Yine dolar bazlı olarak baktığımız takdirde şu anda 0.0455 sent seviyelerinde ve piyasada 50 milyar adet HBAR coin olacak. 86 milyar adet VET coin'di, 50 milyar adet HBAR coin olacak. Şu anda piyasada 4 milyar adeti dolaşımda sadece. Asıl çoğunluk kısmı dolaşımda değil. Ve borsa olarak şu anda biliyorsunuz zaten Binance'da var, OKEx, Bittrex gibi sağlam borsalarda yer alan, projesi sağlam olan bir coin. Birçok kez de bana bu Hedera Hashgraph'la ilgili arkadaşlarımızdan yatırım yapanlar ciddi seviyede var. %12.13'lük bir artış gerçekleştirmiş. Zilliqa coin'e bakıyoruz. Yine Zilliqa'da son zamanlarda çok ciddi fiyatlanan coinlerden bir tanesi. Önceki videolarımda sürekli söylemiştim. Sıralama olarak 54. sırada şu anda. Toplam adeti 21 milyar adet olacak. Gördüğünüz gibi Hedera Hashgraph'ın yarı adetinde neredeyse. VeChain'in 4'te 1 adetinde neredeyse toplam maksimum supply'si. Ve dolaşımda şu anda 10 milyar adet var.
Sıralama olarak 54. sırada, büyük borsaların çoğunda varlar, Binance başta olmak üzere. Ve projesi gerçekten sağlam olan bir coin. Bir diğer coin'imize geçtiğimiz zaman Electroneum coin. Yine daha önceki videolarımda da bahsettiğim bir coin. Kendisi çok sağlam projesi olan, ekibi sağlam çalışan, fiyatı baz almayan bir ekip. Yani fiyat ne olursa olsun projelerinin istikrarlı bir şekilde sürdürüyorlar sadece. Son zamanlardaki artışı %14.40 seviyelerinde. Fiyatı 0.093 cent ve maksimum supply'si 21 milyar adet. Zilliqa ile aynı maksimum supply'deler. Dolaşımdaki adeti 10 milyar adet. Yani Zilliqa ile benzer tarzda bir coin. Sıralama olarak da birbirlerine yakınlar şu anda. Fakat şöyle bir fark var aralarında. Electroneum büyük borsaların hiçbirisinde yok şu anda neredeyse. Bir tek Huobi'de var. Huobi ile KuCoin'de var. Diğer borsaların hepsi şu anda piyasada küçük borsalar. Binance gibi bir borsada listelenmesi durumunda çok ciddi seviyelerde fiyatlanma yaşayabilecek coinlerden bir tanesidir. Bittrex, Binance, Kraken gibi borsalara girebilirlerse eğer o zaman çok ciddi seviyelerde iyi yerlere geleceklerdir. Bir sonraki coin'imiz daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi altcoin boğasındaki yükselebilecek coinler videosunda özellikle birinci sırada çıkmıştı Verge Coin. Verge Coin şu anda 84. sırada. Maksimum supply'si 16 milyar adet. Az olması güzel bir şey bizim için. Sirkülasyondaki dolaşımdaki adet de 16 milyar adet. Yani neredeyse coin'in komplesi dolaşımda şu anda. Ve baktığımız zaman borsalarını incelediğimiz zaman Binance'da var, HitBTC'de var, Bittrex'te var, büyük borsalarda varlar. Ve Decentraland Mana Coin fiyat olarak dolar bazlı bakalım şuradan hemen. 0.0400 sent seviyelerinde ve komple adeti yani total supply'si 2 milyar adet. Bütün bu baktığımız coinlerden daha az adette ve 1 milyar 369 milyon adeti dolaşımda şu anda. Baktığımız zaman borsalardan Binance'da listeliler yine büyük borsa olarak. Huobi'de listeliler. Coinbase Pro'da listeliler. Bu çok büyük bir gelişme Mana Coin için. Bittrex'te listeliler, Poloniex'te listeliler. Yani büyük borsaların çoğunda varlar. Ve projesi sağlam olan bir coin gerçekten. Sonraki son coin'imizde çok sık bahsettiğim coinlerden bir tanesi yine CHZ coin, Chiliz coin. 0 nokta dolar bazlı baktığımız zaman 0.0099 sent seviyelerinde ve en büyük destekçilerinden birisi yine Binance borsası. Büyük borsaların çoğunda yine yoklar. HitBTC var bir de büyük borsa olarak. Şu anda bu coinlerin içerisinde baktığımız zaman büyük borsalarda olmayan coinler Chiliz, Electroneum, ikisi büyük borsalarda yoklar. Büyük borsalara girdikleri takdirde fiyatlanma yaşamaları çok muhtemeldir.
Bu coinlerin hepsi sağlam projeler. Projelerin ekipleri de çok sağlam. Fiyat olarak çok uygun fiyatlılar. Adetinin az olması bizim için çok iyi. Bu coinlerin adetlerinin az olması. Yani bir BitTorrent gibi mesela 900 milyar adet yok piyasada. Yani bu şekilde olan coinlerden ısrarla uzak durunuzu özellikle söylüyorum. 100 milyar adetin üzerinde, özellikle 50 milyar 60 milyar adetin üzerinde, yani 100 milyar adete özellikle dikkat edin. 100 milyar adetin üstünde ise Wink gibi, ondan sonra başka BitTorrent gibi 100 milyar adetin, BitTorrent hatta işi biraz daha abarttı, 1 trilyon adet neredeyse piyasada var. Ondan dolayı bu coinlerden özellikle uzak durun. Bunların değerlenmesi çok zor. Yani BitTorrent gibi bir coin'in değerlenmesi, BitTorrent 0.1 cent bile olsa piyasada yani 100 milyar dolar olması lazım ki piyasa değerinin. Bu da imkansıza yakın bir şey. Bitcoin'i yakalar neredeyse öyle bir durumda. O yüzden özellikle dikkat edin yani bunlara. Ve bir diğer konumuza gelecek olursak videomuzun. Arkadaşlar biliyorsunuz kanalımızda videolarımızın altında, video konularımızda sayfamıza girdiğiniz zaman hakkında kısmına baktığınız zaman burada Binance'ın referanslı linkim var. Bu referanslı link üzerinden Binance borsasına üye olursanız, üye olan tüm arkadaşlarıma söylüyorum bunu. Mail adresinizi benden üye olduktan sonra, doğrulamalarınızı yaptıktan sonra mail adresinizi benimle Twitter üzerinden bana mesaj yoluyla iletirseniz ve kontrol ettiğim takdirde mailiniz referanslı üyelerimin içinde varsa VIP Telegram kanalımıza bir aylık ücretsiz katılım sağlayacaksınız. Bunda bir çekiliş gibi bir şey yok. Üye olan herkes ve bir süre kısıtlaması yok. Yani bir hafta içinde, 2 hafta içinde üye olmanız gerekiyor diye bir şey yok. İstediğiniz zaman üye olabilirsiniz. Türkçe mobil sürümünde Türkçe arayüzü var. Web sürümünde yine Türkçe arayüzü var. Kullanımı çok kolay. Dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi biliyorsunuz. Ve videolarımızın altında açıklama kısmında ve sayfamızın hakkında kısmında Binance Referral ID diye bu şekilde şurada linkimiz var. Bu link üzerinden üye olursanız ve mail adresinizi, üye olduğunuz mail adresinizi bana Twitter'dan mesaj yoluyla paylaşırsanız bir aylık ücretsiz VIP Telegram kanalımızda misafir edeceğim sizleri. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın hepiniz.